Yeniden birlikteyiz. Ege Finans'ta her perşembe olduğu gibi mali müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Ee, hani sizinle hep e, vurguluyoruz ya, e, işini hak ederek yapanın, vergisini hak ederek ödeyenin hiç de memnun olmadığı bir durum. Evet. E, baktığımız zaman hiçbir hükümet döneminde memnuniyet verici olmayan tablolarla karşılaştığımız bir durum. E, günümüzde halen devam ediyor. Bir türlü önüne geçilemedi. E, belki bunu cari açığa bile bağlayacağız. Kayıt dışı ekonomiyi konuşacağız sizinle birlikte.
Evet. Evet, dediğiniz gibi kayıt dışı kimsenin memnun olmadığı bir konu.
Hı hı.
E, devlet de memnun değil, işverenler de memnun değil, e, çalışanlar da memnun değil, işsizler de memnun değil.
Memnun değil.
Ama böyle de bir gerçek var. Tabii bu gerçek sadece Türkiye'nin gerçeği değil, e, bütün ülkelerin bir gerçeği, bütün dünyanın bir gerçeği.
Ülkelerin bir gerçeği.
Yani adı üstünde de kayıt dışı dediğimiz zaman yani kayıt altında olmayan işlemler genel manada. Yani bunu hem vergisel olarak ekonomik anlamda bakabiliriz, hem de istihdam yönüyle, işte sosyal güvenlik yönüyle iki anlamda da değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Tabii te, ekonomilerin temel sorunlarının başında geliyor kayıt dışı. E, nedenleri, sonuçları, bunların arasındaki ilişkilere baktığımız zaman son derece kompleks bir yapı, e, son derece karmaşık ilişkiler içinde neden sonuçları değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da bunların çözümlerini de hani şu diye reçete sunamıyoruz yani. Burada da sıkıntılar var.
Hı hı.
E, gelişmiş ekonomilere, yani bununla ilgili birçok e, araştırmalar yapılıyor, incelemeler yapılıyor. Baktığımız zaman gelişmiş ekonomilerde kayıt dışılığın daha az olduğunu, oranın daha az olduğunu, fakat az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde bu oranın yüksek olduğunu, yüksek olduğunu görüyoruz.
Yüksek olduğunu.
Tabii e, gelişmişlik düzeyine bağlı olarak e, mükellef bilincinin artması, işte bir takım e, teknolojik altyapılardan faydalanılması, e, sistemlerin oturulması, altyapının oturması, e, bunlar kayıt dışılığı e, daraltan, oranı daraltan etkenler.
Hı hı.
Şimdi kayıt dışı her yönüyle önemli. Mesela devlet açısından ele alacak olursak, ülkeyi yönetenler açısından bakacak olursak, doğru ekonomi politikaları yönetebilmek için, ekonomi politikalarını doğru belirleyip sonuçlara doğru bir şekilde ulaşabilmek için işte gayri safi hasılayı doğru hesaplamanız lazım. İstihdamı doğru hesaplamanız lazım ki ona göre politikalar oluşturabilirsiniz. Bunun için de kayıt dışının bilinmesi, kontrol altına alınması son derece önemli.
Önemli.
Çünkü sizin yaptığınız politikalar kayıt dışı göz ardı ederseniz orada ciddi bir rakam vardır. Hiçbir sonuç elde edemez.
Hı hı.
Daha çok ülke kaynakları burada ziyana uğrar. Şimdi nedenlerine bakacak olursak kabataslak kayıt dışının, yani öncelikli olarak küreselleşme ile birlikte rekabet kayıt dışına yöneltiyor. Niye yöneltiyor? Çünkü yurt dışında gelişmiş ülkelerde ciddi bir teknoloji var.
Uluslararası piyasalarda e, maliyetler açısından rekabet üstünlüğü var. Siz iç piyasada küreselleşme ile birlikte dışa açılma ve ticaretinizi büyütme, ihracat yapma e, yönünde karar verdiğiniz zaman onlarla rekabet edebilmek için maliyetleri düşürmeniz lazım.
Dışarıma
E, maliyet düşürmek için de e, en başta işte istihdamdaki ver, e, vergi yükleri, hı hı. sosyal sigorta yük, yükleri ve tabii ki esnek çalışma yöntemleri birlikte ister istemez bir kayıt dışına yönelme burada gündeme geliyor. Bunun haricinde e, dediğimiz gibi vergi oranlarının e, ciddi burada kayıt dışı ile ilgili belirleyici e, rolü var.
rolü var.
Çünkü e, gelir vergisine baktığımız zaman yüzde on beşten yüzde otuz beşe kadar bir e, dilim söz konusu. E, sıfırdan işte on bin liraya kadar yüzde on beş ama Avrupa ülkelerine baktığımız zaman belli bir e, limite kadar sıfır vergilendirme var mesela.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de olmayan bir uygulama. E, keza istihdam üzerindeki yüklere baktığımız zaman e, tabii ki burada e, bir takım indirimleri dikkate almıyoruz. Standartlar üzerinden bakıyoruz. E, yüzde otuz üç buçuk gibi e, işveren payı, işçi payı, işsizlik sigortası, bunları da kattığımız zaman yüksek oranlarda e, istihdamla ilgili ver, şey yükü var. Sosyal güvenlik yükü var.
Sosyal güvenlik var.
E, geneline baktığımız zaman bu rakam yüzde elli beş gibi bir oranı buluyor.
Hı hı.
E, doğal olarak siz rekabet etmek istediğiniz zaman bir şekilde işte yani faturası satışa yönelme, e, kayıt dışı çalıştırma, bunlarla e, ister istemez yönelmiş, yönelmek durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii kayıt dışılığıyla mücadele de bir çağdaş devlet olmanın gereği. Bunu da yapmanız gerekiyor. Zaten günümüzde de e, birazdan bunlara değineceğiz. Bu konuda ciddi tedbirler alınıyor. E, mükelleflerimizle ilgili, vatandaşlarımızla ilgili ciddi incelemeler ve takipler e, söz konusu gündemde. Tabii e, neden sonuçlarına baktığımız zaman haksız, e, haksız rekabet en temel e, neden sonuç olarak karşımıza geliyor.
Sonuç olarak karşımıza çıkıyor.
Çünkü her zaman dediğiniz gibi vurguluyoruz ya. Şimdi bir tarafta e, kayıt altında olan, her şey kayıt altında olan, e, faturasını kesen, çalışanlarını sigortalı gösteren bir kesim var.
Hı hı.
Bunlar ticaret yapmaya çalışıyorlar. Diğer tarafta da gerek tamamen kayıt dışı, gerekse belli oranlarda kayıt dışı yapan, e, bu sigortalı çalıştırma konusunda olsun, e, işte vergi kayıtlarının, vergi e, matrahlarının doğru bildirilmesi olsun.
Eksik ya da hiç olmasın. Hı hı.
Elbette bir tarafta da bunlar var. E, baktığınız zaman diğer tarafta kayıt altında olanlara karşı ciddi bir haksız rekabetle e, karşı karşıya kalınıyor. Yani en basitinden genel oranda K D V oranına bakarsak bir yüzde on sekiz gibi bir K D V, işte gelir vergisine baktığımız zaman yüzde on beşten e, kurumlarda yüzde yirmiye kadar bir e, haksız kazanç elde ediyorlar.
Hı hı.
E, bu sefer de ne oluyor? Kayıt altındakiler ciddi bir yük altına girmiş oluyorlar. Çünkü maalesef bizim sistemimiz kayıt altındakileri e, biraz cezalandırır, cezalandırır yönde.
Cezalandırır.
Çünkü siz ben buradayım, ticaret yapıyorum dediğiniz zaman, e, beyanla bulunduğunuz zaman işte birçok yükümlülükler, işte sosyal sigorta yükümlülükleri, vergi yükümlülükleri, işte stopajı, gelir vergisi ve benzeri devlet e, tamamen oraya yükleniyor. Ama diğer tarafta da hiçbir şekilde bunu beyan etmeyen ve gayet de gülü oynaya e, ticaret yapan ve sizin ticaretinizi bozan, haksız rekabete neden olan bir kesim var. E, dolayısıyla kayıt dışı E, devletler açısından son derece önemli. E, mükellef, yani kayıt altında çalışan kayıtlı ekonomiler için son derece önemli. Ekonomi politikaları için önemli. Siyasete yön verenler, ekonomiye yön verenler açısından önemli. E, kaldı ki nedenlerine baktığım zaman işte işsizlik gibi vatandaşlarımızı da e, son derece yakından ilgilendiriyor.
Gibi.
E, kayıt dışına müca, e, kayıt dışına mü, e, müsaade ettiğiniz sürece e, ister istemez e, sigortası çalıştırmaları teşvik etmiş olursun bir yönde. Ama bunların denetimini, kontrollerini sıkı e, bir şekilde gerçekleştirirseniz e, daha çok kişiyi sosyal güvenlikten faydalanır ve devlet gelirlerinin de e, daha çok artmasına neden olacaksınız. Tabii dünyadaki örneklerine baktığımız zaman, evet biraz onlara da bakalım burada.
Evet, biraz onları değerlendirelim.
Şimdi kayıt dışı aslında öyle bir e, sibop ki ekonomiler açısından bütün dünyada var.
Hı hı.
Ve devletler de bunun farkında, ekonomiye yön verenler de bunun farkında. Sadece belli oranlarda müsaade ediyorlar.
Müsaade ediliyor.
Evet, e, siz tamamen yüzde yüz ekonomiyi e, kayıt altına alacağım derseniz, yani nefes alacak e, alan bırakmazsanız, hele hele şu içinde bulunduğumuz e, zor şartlarda, işte e, dünyadaki ekonomik kriz, finansal kriz, tabii ki ülkemize bakan yönüyle de bunları değerlendirdiğimiz zaman nefes alacak alan bırakmazsanız, yani e, şirketler, e, mükellefler tamamen e, iflas eder duruma gelirler.
Hı hı. Gelirler.
yüzde yüz kayıt altına aldığınız zaman. Tabii ki hedef tamamen e, kayıt altına almak ama makul oranlarda yüklerle kayıt altına almak. İşte vergi oranlarının birer ikişer puan düşürülmesi, sosyal güvenlikteki e, sosyal güvenlik e, ödemelerinin düşürülmesi, birkaç puan düşürülmesi.
Hı hı.
Siz bunları makul seviyelere indirirseniz e, tabii ki karşılığında caydırıcı cezalarla birlikte ister istemez kayıt altına kendiliğinden mükellefler girecektir.
Caydırıcı cezalar.
Zaten en temel nedenlerin başında işte vergi oranları ve sosyal güvenlikteki yükler.
Hı hı.
E, yani bunların oranının yüksek olması, ister istemez ticaret yapıp hayatını devam ettirmek isteyen, ekonomik ömrünü e, sürdürmek isteyen şirketleri kayıt dışına yöneltiyor. E, doğal olarak siz öncelikle bunları bir denetim altına almanız, kontrol altına almanız, özellikle merdiven altı dediğimiz tamamen kayıt dışı çalışan sektörler ve e, antiparantez yasa dışı, o da tabii kayıt dışının içine giriyor ama bu şu anda konumuz değil.
Hı hı. Giriyor.
E, yasal faaliyetler fakat kayıt altına almayan, alınmayan faaliyetlerden bahsediyoruz. Siz bunları denetim altına alırsanız, kontrol altına alırsanız elbette ki vergi gelirlerinizi arttıracaksınız.
Hı hı.
Ve vergi gelirlerinin arttırılması işte kamu açıklarının e, azalmasına neden olacak. Bu da ekonomideki iyi gidişatı e, teşvik edici bir uygulama olacak. Bununla birlikte akabinde tabii ki bu yüksek oranlarla devam ettirirseniz sıkıntı. Oranları da e, aşağı çekmeniz lazım ki e, madem ki vatandaş vergi bilinciyle, işte kayıt dışı bilinciyle birlikte e, kendiliğinden e, zorlamayla değil de kayıt altına giriyorsa siz de onları teşvik edici olarak e, bir şekilde desteklemeniz lazım. Ya bunlar teşviklerle olur, <clears throat> oranlarla olur.
Oranlarla olur.
Elbette yani bir takım yöntemleri var. Şimdi e, araştırmalara baktığımız zaman kayıt dışı oranlarına gelişmekte olan ülkelerde bu oranın yüzde kırk bir gibi yüksek olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
yüzde kırk bir gibi bir oran var.
E, geçiş ekonomilerinde yüzde otuz sekiz, bizim de dahil olduğumuz O E C D ekonomilerinde yüzde on sekiz gibi bir oran var. Yani şeyle ilgili olarak, kayıt dışı ile ilgili olarak.
Kayıt dışı ile ilgili olarak.
Türkiye'ye baktığımız zaman ise bu oran yüzde otuz iki nokta bir.
Hı hı.
Yani O E C D ülkelerinin e, çok çok üzerinde bir evet oranımız var kayıt dışı ile ilgili.
Üzerinde mi?
Tabii dediğim gibi bunun e, birçok nedenleri var. Dolayısıyla burada öncelikle e, kayıt dışılığın doğru ölçülmesi, tespit edilmesi ve doğru ölçülmesi gündemde. Çünkü siz buna göre bir takım politikalara yön vereceksiniz ve kayıt dışılık sadece ekonominin geneline bakılarak karar verilecek bir çözüm bulunacak bir yön, şey değil, e, sorun değil.
Çözüm. Hı hı.
Dolayısıyla her sektördeki kayıt dışı farklı, tarımdaki farklı, işte turizmdeki farklı, sanayi kesimindeki farklı, e, hizmet sektöründeki farklı. Siz bunları sektör sektör analiz ederekten bu kayıt dışılığı doğru tespit etmeniz ve ona göre de reçeteler sunmanız gerekiyor.
Hı hı.
Değilse e, istediğiniz başarıyı tabii ki elde edemezsiniz. Genele baktığımız zaman Türkiye genelinde yüzde otuz gibi, işte dedik ya otuz iki gibi, yani üçte bir bir kayıt dışılık söz konusu. Bu oran ciddi yüksek O E C D ülkelerine baktığımız zaman yüzde on sekizde kıyasladığımız zaman.
Ciddi yüksek. Acaba sektörel tespit yapılacak olsa sıralama nasıl olur?
Evet.
Az önce dediğimiz gibi sanayi mi bir numarada olur, turizm iki, tarım üçte mi olur?
Evet.
Yoksa çok daha farklı tarım bir, turizm iki, sanayi üç sıralamasında mı? Belki daha fazla, daha farklı sektörel tespitler de.
Şimdi tabii yapılabilir bunlar da. Aslında TÜİK'in e, bu konuda yapmış olduğu bir takım çalışmalar var, veriler var. Onlardan da birkaçını ben e, getirmiştim güncel olarak.
Hı hı.
Şimdi Türkiye tabii ki tarım ülkesi. Her ne kadar tarım bitmiş olsa da aslında biz tarım ülkesiyiz. Tarımdaki